Nail Baba! Nail Baba!
Tamam tamam. Hadi birlikte oynayalım. Merhaba, ben Nail Baba. Bakın kamyon bana büyük bir kutu getirdi. Teşekkürler kamyon. Hadi açalım bakalım içinde neler var. Bu bir direksiyon. Direksiyonun ortasında da bir korna var. Daha bir sürü parça. Burada da stickerlar. Hadi bunları açalım. Acaba içinde neler varmış? Bu bir kumandalı anahtar. Hmm, çok merak ediyorum kutunun içinden ne çıkacak? Bir sürü parça. Çok merak ediyorum kutudan başka ne çıkacak? Kocaman bir şey. Burada da parça var. Wow! Bu bir büyük kamyon. Hadi açalım bakalım kaputunu ve içindeki kocaman motoru görelim. Hey! Ama şu anda bu çalışmaz. Çünkü parçaları yerli yerinde değil. Önce motor kapağını tak- Oy! Önce kaput demirlerini takmalıyız. Yoksa kaput elimizi sıkıştırabilir. Taktık. Hmm, ama yamuluyor. Diğer tarafı da takmalıyız. Bir tane buraya, bir tane de buraya. İki tane. Artık şimdi motor parçalarını takabilirim. Bir tane buraya motor parçası ve bir tane de buraya. Ön tarafına aküyü takalım. Artık üstüne motor kapağını takabiliriz.
Şimdi taktığımız parçaların montajını vida ile yapalım. Vidalarımız burada. Bir, iki, üç, motor kapağı içinde dört, beş, altı, yedi. Şimdi vidalarımızı iyice sıkıştıralım. Sıkıştırmak için bir anahtar takalım. Ah, şimdi iyice ah, sıkalım. Ah. Hmm, bu şekilde çok uzun olacak. En iyisi biz bunu şarjlı tornavida ile yapalım. Ama biz uygun ucu seçmemiz lazım. Bakalım yıldız uç uygun olacak mı? Evet, bunu son iki tane kaldı. Bunları da takalım. Evet. Burada da var. Buraya da takalım. Hmm. Buraya girmiyor. Onun için bunu kullanmalıyız. Bir tane de bu tarafa. Motor kapağını ve akümüzün montajını yaptık. Şimdi de bobinlere dört tane buji takalım. Bir, iki, üç, dört. Bujileri takmak için uygun olan uç bu. Hmm. Burada bir delik var. Buraya motorun içindeki yağ seviyesini ölçmek için yağ çubuğunu takalım. Motor montajımız tamam. Kaputu indirelim.
Kaputun montajını da yapalım. Tamam. Şimdi ızgarasını yapalım. Tamam. Şimdi de kamyonumuzun plakasını takalım. Plakamız burada. Montajını yapalım. Bakalım burada başka ne parçalar var. Hmm, iki tane amortisör var. Amortisörleri nereye takacağız? Eyvah! Tekerlek düştü. Hmm, iki tane tekerlek var. Bir, iki. Amortisörleri tekerleklerin takmamız gereken yerin hemen üstüne takalım. Hmm, onların yeri burası. Bunu taktı, taktık, takamadık. Tekrar evet taktık. Bunu da takalım. Şöyle, şöyle. Evet, şimdi montajını yapalım hemen. Şimdi de lastikleri takalım. Lastikler janta takılır. Lastik jant ile beraberdir. Şöyle onun da montajını yapalım. Evet. Üç tane bijon. Bir, iki, üç.
Bijonların hepsini aynı anda sıkmalıyız. Biraz o, biraz bu. Tekrar ona ve tekrar buna ve tekrar bu. Şimdi hepsini iyice kontrol etmeliyiz. Ve bunu da hmm. Evet, tekerleğimiz tamam. Şimdi ön penceresini takalım. Şimdi direksiyonu takacağız. Evet, direksiyonun yeri burası. Şöyle kornası. Wow! Hmm, bu torpido gözünün kapağı. Buraya özel evrakları koyabiliriz ya da özel eşyalarımızı koyabiliriz. Küçük bir dolap. Başka takacak parçamız aa, tek civata kaldı. Bu da yedek civata. Bunlar anahtarlarımız. Bunları torpido gözüne koyabiliriz. Belki sonra lazım olur. Kamyonumuzu çalıştıralım mı? Ne dersiniz? Evet, ama önce stickerlarımızı yapıştıralım. Burada road yazıyor. Road İngilizce bir kelime. Türkçesi yol demek. Onu şuraya yapıştıralım. Çünkü bu araba yolda gidiyor. Yolcu araba demek. Road. Yolda giden bir kamyon. Burada da engine yazıyor. Engine motor demek. Onun için şurada yanına yapıştıralım ve içeride motor olduğu belli olsun. Şöyle yapıştıralım. Engine, motor. Bu gri olan parça tampon. Burada da tampon havalandırma ızgarası. Onu da yapıştıralım.
Bir tane de buraya. Bu delikler motorun fazla ısınmamasına yardımcı oluyor. Burada da gösterge paneli. Gösterge panelinde hemen şoförün karşısına yapıştıralım. Direksiyonun hemen üstüne. Buradan motorun sıcaklığını, ne kadar yakıt kaldığını ve aküsünün seviyesini gibi birçok şeyleri şoför görebilir. Ve ne kadar hızlı gittiğini de buradan görebilir. Burada klima delikleri, yani klima ızgaraları. Araç içi iklimlendirmeyi yapar. Yani soğuk havalarda sıcak hava üfler. Sıcak havalarda da serin hava üfler. Burada da o volüm yazıyor. Teyp açmak için, kapatmak için ve ses vermek için. Onu da buraya yapıştıralım. Şoför içeride müzik dinlerken sesi bununla açıp kapatsın. Şimdi çalıştırabiliriz. Wow! Burada vites. Şu anda park durumunda. P harfinde. R harfine gelince geri geri gider. N harfinde boşta durur. D harfinde de ileri doğru gider. Tamam, kapatalım. Park durumuna alalım ve dörtlü lambamızı da yakalım. Bu kamyonumuzu park ettiğimi gösterir. Bakın lambaları yanıp sönüyor. Hmm, artık kamyonumuzu park edebiliriz. Ama giderken kapıları kilitlemeyi unutmamalıyız. Hoşça kalın. Ben gidiyorum. Tamam tamam. Hadi birlikte oynayalım. Merhaba, ben Nail Baba. Oyun alanıma hoş geldiniz. Hey! Bir kamyon geliyor. Üstünde de sarı bir kutu var. Nail Baba, kutudaki arkadaş seninle çok oynamak istiyor.
Oo, anladım kamyon. Çok merak ediyorum. Kutudaki arkadaş kimmiş? Demek sen benimle oynamak istiyorsun. <gasps> Bu beton mikseri.
Nail Baba, ben seninle çok oynamak istiyorum.
Tamam, ben de seninle çok oynamak istiyorum. Hadi o zaman ilk oyunumuza başlayalım. Bak, burada senin gibi tekerlekli arabalar var. Otobüs, polis arabası, ambulans. Burada da üç tane garaj. Bir, iki, üç. Bu garajların içinde ipuçları var. Bakalım hangi araba hangi garaja girecek? Bakalım, açalım garajlardan ilkini. <gasps> İçinde ne var? Oo, burada bir kasa var. Hem de kilitli.
<laughs> Acaba içinde ne var Nail Baba?
Hadi açıp bakalım. Wow, içinde silahlar var ve bir telsiz var. Burada da bir ve iki. İki tane kelepçe var. Peki bu malzemeleri kim kullanır?
Ben biliyorum Nail Baba. Polis arabası.
Bu garajdan polis eşyaları çıktığına göre o zaman bu garaj polis arabasının. Hadi içeri gir bakalım. Hmm, ortadaki garajda ne var? Çok merak ediyorum. Acaba bu ortadaki garaj kimin? Ah, bu bir dijital termometre.
Nail Baba, termometre ambulansta kullanılır. O zaman ortadaki garaj ambulans için.
Evet, mikser. Dijital termometreler ambulanslarda kullanılır. O zaman bu ortadaki garaj da ambulansa ait.
Hey Nail Baba, ben en son garaja kim girecek biliyorum. Otobüs.
Haklısın mikser ama en son garajın içinden ne çıkacak merak etmiyor musun?
Evet Nail Baba. Çok merak ediyorum. Acaba oradan ne çıkacak?
O zaman hemen açıp bakalım. O sarı bir tabela. Üzerinde de otobüslerin hareket saatleri yazıyor. Otobüs duraklarına otobüslerin oradan geçme saatleri yazılır. O zaman senin de bildiğin gibi en son garaj otobüse ait. Bak, garajların içinde uyuyorlar. Garajlar arabaların park edip dinlenme yeri. Peki sen de biraz dinlenmek ister misin?
Nail Baba, ben seninle biraz daha oyun oynamak istiyorum.
Tamam. Peki hadi gel bakalım. İşte burası benim tamirhanem. Şimdi sen arkanı döneceksin ve buradaki aletlerin ne olduğunu sesinden tahmin edeceksin.
Bu bir çekiç Nail Baba.
Bravo! Bu bir çekiç. Bildin. Peki bakalım bunu bilebilecek misin?
Nail Baba, bu benzinli testere.
Doğru. Bu bir benzinli testere. Sıradaki aletimiz acaba nasıl ses çıkaracak? Merak ediyor musun?
Hey Nail Baba, bu bir el testeresi.
Evet, bu bir el testeresi. Beton mikseri bütün aletleri seslerinden biliyor. Acaba bunu bilebilecek mi?
Hmm, hmm, acaba bu ne? Bildim. Bu bir şarjlı matkap Nail Baba. Bravo mikser. Evet, bu bir şarjlı matkap. Hey mikser, senin tekerleğin düşmüş.
Evet Nail Baba, o tekerleğim düşmüş. Aa, ne yapacağım ben şimdi? Aa, nasıl dinlenmeye gideceğim?
Endişelenme mikser. Bak, burada şarjlı matkabımız ya da şarjlı tornavidamız var. Onunla senin tekerleğini monte edip takabiliriz. İşte oldu.
Teşekkürler Nail Baba. Ben dinlenmeye gidiyorum.
Güle güle, iyi istirahatler. Bunu yerine koyalım. Hadi siz de video izlemeyi bırakıp biraz dinlenebilirsiniz. Hoşça kalın.